Gençlere hayatla ilgili tek bir şey söyleyecek olsam, bugün dert ettiğiniz şeyler yarın size çok anlamsız gelecek olurdu. Bizler gerekli gereksiz birçok şeyi kendimize dert ederiz. Oysa dert ettiğimiz ve olmasından korktuğumuz şeylerin %99'u genelde olmaz. Gerçekleşenler ise bizi hayatta bir sonraki adıma taşıyabilmek, bir basamak daha atlayabilmemizi sağlamak için olur. Hayatta iyi veya kötü diye bir şey yoktur aslında. Olan her şey iyi veya kötü bizi yaşamdaki bir sonraki durağa taşır. Hayat amacımızla, olmaya geldiğimiz insanla bağlantıda tutar. Doğru sorular ve iyi bir rehber eşliğinde yaşamınıza kuş bakışı bakabilir, ben ve öğrencilerim gibi hakikatle hizada olağanüstü bir yaşam deneyimleyebilirsiniz.
Bir olayın sadece kötü veya iyi olması değil, her olayın hem zor hem kolay tarafı olması. Bu bilgiyi anladıktan sonra sanki bir 10 kilo hafiflendim. Çünkü her şey sanki siyah ve beyaz olması gerekiyordu.
Müfredat programında doğru soruları sorabilmeyi ve doğru sorularla, metotlarla çalışabilmeyi en güzel de uyanış sürecinde öğrendim. Gerçekten büyük sürprizlerle karşılaştım ve mucizelerin de olduğunu gördüm.